Herkese merhabalar. Ben Seçil Tezsezen, psikoterapist, eğitimci ve çocuk kitabı yazarıyım. Bugün kitabımın Duygusu Ne serisinde Domingo Yayınlarından çıkan Memo ile Ahtapot kitabı var. Şimdi bu kitabı neden sevdim? Bu kitapta duyguların çeşitli yönleri var ve bu kitapta onun özellikle belli bir yönünü daha ön planda görüyoruz. Bir de sebebi var. Memo otizmli bir çocuk. Ve Memo için burası, yaşadığı gezegen adeta böyle yabancı bir yer gibi. Herkesin yaptığı hareketler, kolayca yapabildiği şeyler ona pek de kolay gelmiyor. Ve ne yapıyor tabii ki de hepimizin yaptığı gibi o da bir duygudaşlık arıyor ve duygudaşlığı bulduğu kişi özel bir hayvan, ahtapot. Şimdi ilk sayfalarda şu söylediği şey aslında hepimiz için geçerli. Ne diyor Memo? Dünya Memo için fazla parlak ve gürültülü bir yerdi. Yanlış gezegende yaşıyorum kesin diye düşünüyordu Memo. Çocuklardan hiçbiri onu anlamıyordu. O da onları anlayamıyordu. Yani bakın değil mi ne kadar zor. Anlaşılmak bizim çok önemli bir ihtiyacımızken bunun zorlanması bazen bizi buraya ait değilim, yani bu, burası başka bir şey olmalı gibi bir yerde tutuyor ve her gün her gün buna maruz kalmakta Memo'nun söylediği şu duyguları aslında beraberinde getiriyor. Çünkü yanlış gezegende yaşamak fazla stresliydi. Düşünsenize, yani bütün o gelen uyaranlar sizin sinir sisteminize göre planlanmamış. Başka bir sistem işliyor. Elbette ki bu ne yapıyor? Tolere edemediğiniz için sistemde bir stres yaratıyor. Ve yorucu. Yani tabii ki de yorgunluk, psikolojik olarak, fiziksel olarak bir yorgunluğu var bunun. Ve yalnız ve kendini orada yalnız hissediyorsun. Yani duygudaşlık yakalayamadığımızda hissettiğimiz bir şeydir aslında yalnızlık. Ama sonra ta ki diyor Memo Maya ile tanışana kadar, Maya da bizim sevgili ahtapotumuz. Şimdi burada duyguların hangi yönünü görüyoruz? Yani aslında bu hikayede açık seçik bir şekilde duygu sözcüklerini duymuyoruz. Yani duygu sözcüğü sınırlı sayıda var ama duyguların fiziksel boyutu ön planda. Yani biri bir şey hissettiğinde hani bedenimizde oluşan o duygu vardır ya, ya utanç hissettiğimizde böyle yanaklarımız kızarır, kızgın olduğumuzda kaşlarımızı çatarız, değil mi? Ve birisi bize baktığında az çok duygumuzu kestirebilir. Biz buna duyguların fiziksel özellikleri diyoruz. İşte burada da Memo duygudaşlığı ahtapotu gözlemleyerek yakalıyor aslında. O yüzden de fiziksel özelliklerine de bol bol yer veriyor. Mesela işte E, ahtapotun o istemediği şey için kendini geri çekmesi vesaire gibi durumlar onun stresli hissettiğini ona düşündürtüyor, kendisiyle yaşadıklarıyla bir bağlantı kurmasını sağlıyor. İşte tam da buradan Maya ve Memo arasında bir e, ilişki başlıyor ve sonrasında bu ilişkiye bir kişinin daha dahil olduğunu görüyoruz. O da kitabın sonunda e, siz onu göreceksiniz zaten. O ilişkideki kişi de yine duygudaşlıkla birlikte dahil oluyor. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra ne öneririm size? E, duyguların fiziksel boyutlarını araştırmaya, çocuğunuzu onlara e, yönlendirmeye öneririm. Yani işte oturun mesela bir gün bir parkta bir banka, deyin ki şu kişi sence ne hissediyor olabilir? Sence içinde bulunduğu durumdan hoşnut mu? Ya da e, dedi ki hayır bence hiç mutlu değil. E, sence neden mutlu değil? Yani ne gözlemledin onda? Bakın iç dünyasından bahsetsin istemiyoruz. Burada önemli olan bir şey gözlemde kalabilmesi. Yani dışarıdan bakınca ne gördün de mutsuz olduğunu düşündün? Gözlemci e, becerilerini geliştirmesi açısından ve duyguların o fiziksel işaretlerini kavrayabilmesi açısından çok önemli araç olabilecek bir kitap. Keyifli okumalar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.